Bir kere her kampanyanın ana core creative ideas dediğimiz ana kampanyanın kreatif fikrini diğer mecralara uygun şekilde uyarlamak gerekiyor. Fikrin outdoor'da böyle olsun diye ayrı kafa yorulması veya işte filmi böyleyse onun radyosu farklı bir, her mecra kendi içinde farklı dinamiğe sahip olduğu için kreatif fikrin de aslında ana kampanyanın fikrini güçlendirecek ama aynı zamanda da kendi mecrasında çok güçlü duracak işler olması gerekiyor. O yüzden aslında entegre kampanya dediğiniz şey çok zor bir şey. Çünkü her parçası ayrı mecra içinde çalışıyor ve hepsi bir bütün olduğu zaman kreatif fikri güçlendiriyor ve hani ortaya çıkarıyor olması gerekiyor. O yüzden bu yıl entegre kampanyaların, Integrated Felis'in hani jürisinde umarım böyle kampanya ve hani parçaları yoğun işlerle karşılaşacağız diye umuyorum. Baktığınız zaman Integrated Felis'te farklı perspektiflerden oluşan, mecralardan oluşan bir bütünü tamamlayan bir kategori. Dolayısıyla aslında farklı perspektiflerden bakan arkadaşlardan oluşan bir jüri oluşturmayı tercih ettik. Burada stratejistlerimiz var, çok iyi kendi alanında, çok iyi kreatifler var, çok iyi C M O'lar var. Baktığınız zaman hepsi bambaşka perspektifle, kreatifler içinde de art direktörler var, metin yazarları var. O yüzden de farklı perspektiflerle herkes bakacak ve e, toplamda hepimiz entegre olup kazananları belirleyeceğiz diye düşünüyorum. İyi iş. <laughs> En zor şey iyi işi elemek. Yani orada insan çok böyle gerçekten akşam jüriden çıkıp yattığı zaman pişmanlık duymaması gerekiyor. İçgüdüyle hep davranması gerekiyor. Ben bu işi elersem sonra pişman olacak mıyım? O yüzden bazı işler çok ayrışıyor. O bizim işimizi o zaman çok kolaylaştırıyor. Kategoriye baktığınız zaman böyle hani ayrışan işler olmuş oluyor. O kategori iyi kapanıyor o zaman. Rahat kapanıyor diyeyim. Ama iki üç iş yan yana gelip de böyle bizi zorlamaya başladığı zaman asıl hani jürilik orada devreye giriyor. Bir de aynı zamanda da aslında jürinin de farklı bakış açıları devreye giriyor. Ee, orada bir karşılıklı oylarda da bir eşitlik varsa ikna süreci başlıyor. O zaman zevkli oluyor jüri. Yani bir parça hani hem zevkli hem zor oluyor. O yüzden fiziksel yapacağız biz de bu sene jürimizi. Entegre zor bir kampanya. Hani birlikte tartışabilelim diye. Bir kere tabii kurallar gereği üç farklı mecrada bir kampanyanın parçaları bulunması gerekiyor. Bu yazılı kural. Bence hani jüri olarak arkadaşlar da benimle hemfikir kalırsa gerçekten her parçası ayrı çalışan ve creative ideas'ını, yani ana fikrine kampanyanın güç katan ne kadar iş varsa onlar ödül almalı diye düşünüyorum. Ee, yoksa hani yani her kampanyanın zaten farklı mecralara irili ufaklı parçaları üretilebilir. O çok kolay. Ee, ama fark yaratanlar inşallah kazananlarda göreceğiz diye düşünüyorum. Fark yaratanların hep kendi mecrasına özgü işler, özgü ve özgün işler. Burada O da çok önemli bence. Baktığınız zaman hem ana yaratıcı fikrin özgün olması gerekiyor, hem de parçalarının kendi mecrası içinde özgün olması gerekiyor. Bence hani ne kadar o parçalar içinde özgünlüğü ve yaratıcılığı yakalamış iş varsa onlar ödül alacaktır diye umuyorum.